Arkadaşlar merhaba, ben tatlı videosu çekeceğim tabii ki. Arkadaşlar hiç tatlı videom yoktu. Çekeceğim şimdi, böyle makaronlarım var. Makaron. Ama kek. Kek makaron. <laughs> Sonra bunlarından var. Birleşik hatta ikizler. İkiz bunlardan. Gerçekten ilk bunu deniyorum. Mük. Mük arkadaşlar, mük. Gerçekten mük. Şimdi anneme veriyorum. Dener misin canım? Denemek istemiyormuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben su alıp geliyorum. Geldim. Kameraman. Heh, tamam. Güzeldi bu valla. Ama diğerine gideceğim. Şimdi karnımı bununla doyurmayayım. Oh my gosh. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten mükemmel. Mükemmel. Çok güzel. Arkadaşlar.
Sesin duyulmuyor ama.
Arkadaşlar. Mükemmel ama ya. Ağzımdan salya aktı. Arkadaşlar şimdi tabii ki de Peppa Pig izliyorum. Arkadaşlar böyle yapacağım. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar açamadım. Çok derdim var. Dur bir kız. Açamadım ben arkadaşlar bir tane daha. Arkadaşlar açamıyorum. Kameraman açar mısın? Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Arkadaşlar açtık. Ama bunlar iki... Aa, elime geldi. Arkadaşlar bunun böyle kaymağı var. Kaymaklı maymaklı. Hatta kaymak değilim, o bu maymak. Okay. Arkadaşlar ben su içip geliyorum. Geldim. Arkadaşlar şimdi ben bitirdim videomu. Yani valla yarımlardan kaldı bir tane, bakın böyle falan. Peppa Pig de sizi izliyor. Böyle. Biz onu izliyoruz, o bizi izliyor. Falan filan bundan var arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın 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 bakın. Bir de bundan var. Bakın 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 bakın. Bakın bakın. Baktınız mı? Bye.